Merhaba arkadaşlar, ben Murat. Bugün sizlerle Minecraft'ta bir ne yapacağımız bir bölüm yapacağız. Bir bölüm vardı. Yani kısacası Minecraft Pocket Edition en az 13 lira şey. Bundan önceki yaptığım videolarda böyle şey vardı. Bu oyunu nasıl ücretsiz indireceğim? Hatta bütün uygulamaları nasıl ücretsiz indireceğinizle ilgili bir şey yapmıştım. Onu da koymayı düşünüyorum. Onu da yapacağım. Şu an anlatmayayım onu. Önce hemen oyunu bir tanıtalım. Bilmeyenler olabilir. Bu oyunun amacı şu. Bir survival var. Şöyle akşamları yaratıklar geliyor. Sabahlarda bu tür canlılar geliyor. Creeper, örümcek. Akşam şu an zavallı gibi görünebilir. Şeyler. Örümcekler. Tavuk. Şunları öldürelim. İçinden güzel bir şeyler düşünüyor. Şuraya. Yani arkadaşlar güzel bir oyun. Mükemmel bir oyun denebilir. Yani iyi olmuş. İstediğiniz zaman götürebilirsiniz oyunu. Götürebiliriz. Aa, şurada. Yani bir yere gittiğinizde bu oyunu da işte canı sıkıldığında bu oyunu oynayabilirsiniz. Diyelim ben bir ev yapmaya gideceğim. Ev yapmak. Canı sıkılınca da ev yapabilirsiniz. Bir yapalım bir bak. Cobblestone kullanarak kral gibi bir ev yap. Bir bakalım. Aa, güzel bir yer lan. Güzel bir yer buldum. Mükemmel bir düzlük yapmam. Şu an olduğu yer şairane bir güzellik var. Tamam. Evimizi yapmaya başlayalım artık.
Hı. Bir bakalım. Kürek. Kürek yok. Arkadaşlar bir de bir şey demem lazım. İsterseniz bir tane hayatta kalma videoları da yapacağım. Arkadaşlarla. Biraz geciktirebiliriz. Bugün pazartesi, okuldan geldik. Daha bir dershane var. Dershane. Çok güzel oldu. Ev çok mal gibi. Güzel bir ev oldu. Evet arkadaşlar. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Lütfen abone olmayı ve beğenmeyi de unutmayın. Hoşçakalın.